Kızlar. Hadi hadi geç kalacaksınız.
Ya abla panikletmesene ya.
Ay daha babam bile hazır değil ki.
Hazır olmama gerek yok ki. Bundan sonra okula sizi Feride bırakacak.
O niye? Bir işin mi var?
Bir işim var. Siparişim var. Bundan sonra benim işim aşağıda değil, burada.
Belli belli. Senin işin burada.
Gökçe.
Gökçe'cim sen ne olsun istiyorsun tatlım? Babam yeniden miçoluk mu yapsın istiyorsun?
Hayır hayır. O günler geride kaldı. Babam yeniden zirvede.
Ya tabii canım. Çok zirvede.
Tövbe estağfurullah. Al kızım.
200 lira mı?
Doğru ya. Koskoca Feride Mollaoğlu'na 200 lira veriyor.
Yok yok yani çok bu, onu diyorum.
Onu ben alabilirim.
Vereceğiz kız sana da, al.
Ay canım Yunus Emre seni ne kadar çok özlemiş.
Al.
İstemez.
Çok özür dilerim. Ben senin ananın zengin olduğunu nasıl unuttum ya?
Ben alabilirim onu da.
Al hepsini al sen de. Sen de şunu al kızım.
Ya baba sen Gökçe'yi takma kafana ya. Ben akşama çok güzel bir biftek yapacağım. Herkesin keyfi yerine gelir.
Aferin benim kızıma. Ha bu arada şeyde direksiyonda boşluk var. Onu unutma.
Ha biliyorum biliyorum ya, sorun değil.
Biliyorsun tabii. Güveniyorum sana. Zaten bu külüstürü değiştireceğim ben.
Gerçekten mi? Nice.
Hadi.
Hadi koş koş.
Yürü kız. Para göz. El frenini indir, el frenini. El frenini indir.
Tamam.
Debriyajı yavaş yavaş bırakırken gaza yükleniyorsun. Tam kır, tam. Bas gaza. Aferin benim kızıma be. Hey dağ keçisi, nereye gidiyorsun?
İşime gidiyorum.
Ha, aferin. Sana mandıradan öteye gitmek yok.
Allah Allah. Sağ mı kaldı benim başımı tutmak?
Bana kaldı tabii. Nöbetteyiz burada. Gözüm üzerinde.
Hadi oradan be. Kem gözlü kenafir.
Laf dinle biraz.
Ula senin lafını dinleyeceğime fındık patosunu dinlerim daha iyi.
Git onu dinle o zaman. Huysuz.
Allah'ım maşallah ya. Kim gözlerden nazarlardan koru ya Rabbi.
Ana, Kuzey abi geliyor.
Anam. Yıldız bana bak. İçeri döver gibi dalmayacaksın adama. Unutma. Ürkek olacaksın, ceylan olacaksın, titriyeceksin.
Git başımdan yenge be.
Merhaba Yıldız.
Ne oldu? Kontrol etmeye mi geldin? Bir yere gittiğim yok.
Yo, onu biliyorum. Peynir almaya geldim ben.
Aha ben kardeşim tam yerine geldin. Geç otur. Geç. Heh.
Peynirimiz bitti Kuzey abi. Ama istersen yarına tazecik yetiştiririm ben sana.
Kız, peynircinin peynirinin bittiği nerede görülmüş? Aa, o gün toprağın altından çıkardığımız küflü peynir vardı, onu götür.
Hemen abla.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana küflü peynir mi yedireceksin şimdi?
He, en güzeli işte.
Onu sen ye be.
Ulan ne kadar cahilsin. Ama bu peynirin kilosu İsviçre'de 1000 avro, 1000.
1000 avro mu? Nereden öğrendin bunu? Avrupa seyahatin sırasında mı?
He, kendimizi daha kapattık diye dünyaya da gözümüzü kapatmadık herhalde.
Harbiden gittin mi İsviçre'ye?
Evet, peynirleri iyi diye gidip yerinde göreyim dedim.
Bravo vallahi.
Ama sen benim bacımı ne zannettin? Benim görümcemde ne cevherler var. Çok gezer, çok okur. Neydi kız okuduğun çok sevdiğim bir kitap vardı. Benzetmek gibi olmasın Kuzeyciğim ama böyle koca burunlu bir adamdı. Neydi kız?
Cyrano de Bergerac.
Ha o, Cyrano da Bergerac. Vallahi artık kime benzetiyorsa elinden düşürmüyordu.
Allah Allah. Sen Cyrano mu okuyorsun ya?
Senin yaşından çok benim okumuşluğum vardır, ne oldu?
Yani çok kitap okuduğun belli olmuyor da.
Adam senden ışık bekliyor.
Neyse. Hadi ben gideyim de çarşıdan peynir alayım.
Ula sende hiç mi akıl yok? Al sana peynirin küflüsü makbuldür diyeyim. Peynir dediğin küflü olacak, yıllanmış olacak.
Aa, sadece peynirin mi? Aşkın da yıllanmışı makbuldür. Bir aşk 20 yıl yıllanmamışsa o aşkı at çöpe gitsin. Ondan hayır gelmez.
Yenge.
Sağ ol Nahideciğim. Ben almayayım. Ben peynirin de aşkın da tazesini severim. Küflüsünü sevmem.
Neyi? Bas git o zaman dükkanın önünü kapama haydi.
He?
Dur dur ben de geleceğim. Yıldız haydi sen de gel. Hem arabayla bizi bırakırsın.
Ne oldu? Özel şoförünüz vardı.
Tamam gel hadi, keçilik etme sen de.
Neyi? Sen istedin diye gelmeyeyim ama benim de bir işim vardı zaten.
Hadi ben arkaya otururum, sen oraya otur.
Ah, benden bu kadar. Market şu tarafta.
Yok sağ ol. Benim başka işim var zaten.
Ne iş? Ne iş? İnce iş mi?
Kalın iş Nahide, kalın.
Bana bak. Yine o herifin peşine düşmüşsün değil mi?
Hiç peşini bırakmadım ki.
Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Ula sen laftan anlamıyor musun?
Yıldız, ben adama buraları terk edeceksin diyorum. Adam kızımla yemek yiyor. Arkadaşını soruşturuyor kızımın.
Kedi olalı bir fare tutmuş işte. Bak kızının gözünü açmış.
Sen nereden biliyorsun ya?
Sen içerideyken biz de boş durmadık herhalde.
Bana niye söylemiyorsun o zaman?
Niye söyleyeyim? Ben senin için kimim ki?
Doğru. Kimsin ki sen?
Yavaş kapa!
Yıldız, hiç iyi etmedin yengecim. Ya adamı öldürürse?
Öldürür mü?
Öldürmekten beter de edebilir.
Ne yapacağız? Haydi düşelim peşine.
Neredesin?
Keyifli bir yerde Kuzeyciğim.
Boş yapma lan. Doğru düzgün söyle, neredesin?
Otelde.
Hangi otel?
Niye bekle?
Merhaba. Çetin Alkor'la görüşeceğim ben. Burada kalıyormuş.
İsminizi alabilir miyim?
Kuzey Mollaoğlu.
Hoş geldiniz Kuzey Bey. Çetin Bey sizi bahçede bekliyor. Buyurun, merdivenlerden aşağı.
Teşekkürler.
Az önce buradan geçen fasulye sırrı nereye gitti?
Efendim?
Ula sulak yerde büyümüş Gargamel'den hallice, böyle burnunun dikine giden adamı diyeyim. Nereye gitti?
Kız ne bakıyorsun suratımıza? Kuzey diyoruz, kuzeyi. Gözümüzle gördük. Ha az önce buraya girdi.
Kuzey Mollaoğlu mu?
He o. Nerede?
Pardon, siz kimsiniz?
Biz Kuzey Bey'in asistanları oluyoruz. Ben baş asistan Nahide Kadıoğlu.
Asistanları mı?
He, Çetin'le, yani Çetin Bey'le toplantımız vardı. Neredeler?
Bahçede.
Koş kız, koş. Bahçe nerede kız?
Aşağıda.
Vay vay vay. Kuzey eski dostum, hoş geldin. Tam zamanında geldin. Sana bir kahve ısmarlıyorum.
Sen benim kızımla yemek mi yedin lan?
Evet.
Öyle mi? O zaman tatlı da benden olsun.
Hop hop hop. Bak bakalım şuraya. Bak. Kamera var. Bu sefer Kodes'ten kurtulamazsın. Ne o? Yemeğe davet edilmediğin için bu kadar sinirlendin.
Ben sana kızıma yaklaşmayacaksın demedim mi lan?
İnan bana ben bu sefer bir şey yapmadım. Hatta Feride kendi isteğiyle geldi. İnan bana başta ben de senin kadar çok şaşırdım.
Kendi isteğiyle ne demek lan? Katil mi edeceksin sen beni?
Kuzey, Kuzey bu tavırlar sana hiç yakışmıyor ha. Buralar seni çok değiştirdi. Çok.
Gideceksin lan buradan. Gideceksin. Yoksa seni kendi ellerimle gebertirim lan.
Kuzey! Dur ula! Dur! Mahpuslarda yatmalara doymadın herhalde.
Sizin ne işiniz var burada be?
Seni takip ettik. İyi ki de etmişiz yoksa adamı öldürecekmişsin.
Ya bırak, karışma işime.
Kamera.
Ula daha kaç kere alacağım seni bu herifin boğazından.
Ya bırakın beni, karışmayın işime.
Bırakmam. Bırakayım da bir 20 yıllık hasretlik de kızlarına çektir. Ulan bu pırasa kılıklı herif için elini kana bulamaya değer mi?
Değmez. Değmez tabii. Siz hiç kendinizi yormayın. Biz hallederiz.
Sadullah.
Çetin Bey buyurun. Buradan.
Bir dakika, bir dakika. Çek ellerini, çek. Sadullah.
Hı.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Hiç. Ortağımın başını belaya sokmasına engel oluyorum. Ha bir de senin hayatını kurtarıyorum.
Ortak mı?
Ortak tabii. Beğenemedin mi toprağım?
Sadullah, bu adam ne saçmalıyor? Peki ben ne olacağım?
Sen şimdi buradan bir saat içinde hızla giden bir yolcu olacaksın Çetin.
Sadullah dur, bunu bana yapamazsın. Sadullah beni yarı yolda bırakamazsın Sadullah.
Hadi canım. Hadi canım.
Sadullah.
Sadullah bak bunu böyle gönderiyorsun. Bir daha bu benim karşıma çıkarsa var.
Çıkamaz. Allah Allah. Sen bir güven bana.
Sadullah!
Bak ben diyorum ki biz işimize gücümüze bakalım. Böyle adamlar için de ne canımızı ne de paramızı riske atalım.
Eyvallah.
Yenge saygılar.
Yenge mi? Bana mı diyorsun, ona mı diyorsun? Ay Kuzey'in yengesi ben oluyorum da.
Efendim 20 yıllık yengeye dedim.
Ula ben senin nereden yengen oluyorum?
Bir dakika, bir dakika. Sen yanlış anlamışsındır. Yenge dememiştir. Yengeç dedi. Yengeç.
Ben şimdi seni yengeç gibi bir kıstırırım.
Ya şaka yaptım ben.
Bir daha yap bakayım.
Yengeç.
Ula bir daha söyle. Bir daha.
Yengeç! Yengeç!
Bir daha.
Kırmızı kafalı yengeç!
Bir daha.
Kırmızı kafalı yengeç!
Bir daha ula.
Kırmızı kafalı yenge!
Akıllanacaksın. Akıllanacaksın da bakalım ne zaman.
Yengeç. Görüşürüz.
Ah Seferim, nerelerdesin kocacığım? Ah Seferim, nerelerdesin kocacığım? La minör. Totem yaptım, kocam geldi. Seferim. Ana, baba, ne oluyor ya? Sonunda infazımı gerçekleştireceksiniz değil mi? Böyle aktiviteler hep gece olur zaten.
De git, senin için değil. Kızım için geldik.
Benim için mi?
He, müsaade var mı?
E tabii baba, buyurun buyurun. Kız şunu kenara koy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablam. Karıcığım bunu sen al. Yenge, ya. Yenge.
Hayırdır baba? Niye herkes böyle muşmula gibi sırıtıyor? Ne oldu?
Biz Şeref'le barıştık.
Barıştınız mı?
Kızmadın mı?
Yo, ne kızacağım. İyi, sevindim. Sen zaten Şeref amcayı çok severdin önceden de. İyi etmişsiniz. Bitsin bu düşmanlık.
Biz diyoruz ki sana edemediğimiz düğünü bununla bu kızıma edelim diyoruz. Eğer iznin olursa.
İznim yok.
Ne demek izim yok?
Ula büyükler dururken küçüklerin düğün ettiği nereden görülmüş? Araya kaynak girme, sıranı bekle.
Abla saçmalama. O kural aynı cins kardeşler için geçerli. Ya erkeğim ben erkek.
Bahane. Hiçbir Kadıoğlu benden önce bir Mollaoğlu'yla evlenemez, o kadar.
Ne? Ne?
Ne?
Aha iş büyüdü. Kalkın yan eve gidiyor.
Ula dur dur. Öyle demek istemedim.
Vallahi da billahi da ben evlenemeyeceğim.
Kız sus. Senin yüzünden aklım karıştı zaten. Ben evlenemezsiniz demedim. Düğün edemezsiniz dedim.
Oldu ya. Öyle yangından mal kaçırır gibi kuru kuruya bir nikah mı kıyacağız sade?
Zaten kızı kaçırmadın mı?
Ya siz anlamıyorsunuz herhalde ha. Kızı ben kaçırmadım. Abim kaçırdı diyorum.
Ha, ben kaçırdım.
Seferim. Seferim sen nerede mi döndün Sefer'den?
Naidem benim. Canım sevdiğim. Saçlarının dalgasında kulaç attım. Döndüm ya. Senin için geldim.
Ya.
Höst.
Baba. Şimdi şey yapma, sonra şey yaparsın. Hayırdır ya gece gece böyle kukaratörler gibi? Yoksa Nade'nin infazına mı karar verdiniz?
Biz Şeref'le barıştık. Eğer kızım izin verirse bunların düğününü edeceğiz. O zaman belki Nahide'ye de af çıkacak.
Eğer kızım he derse. He?
Verir verir ya.
He de gülüm. He de benim bacım. Hepimiz için he de.
He?
He.
He?
He.
He. He mi? He.
He.
Hep beraber. Hep beraber.
Niye konuşmuyor ya o?
He.
He.
He. He.
He.
He.
He.
He.
Bir şey mi yedi? Yanlış bir şey mi yedi işte? Niye konuşmuyor?
He. He. He.
Uy! Şimdi bu düğünü ediyük mu, etmiyük mu?
Edik ana. Bu düğün olacak.
Seslen. Anan sağa sormadı. Ablana sordu. Kızım, Yıldız, bu düğünü ediyor mu, etmiyor mu?
Ben diyeceğimi dedim baba. Bu düğün olmayacak.
O zaman ne haliniz varsa görün.
Ya baba.
Ya babam nereye gidiyorsun ya?
Ya tamam. Gidecek tabii ya. Laf etmeyin adama. Delirttiniz adamı ya.
Yok ya. Bu kız senin boşuna mı elini öptü? Yok yeni gelin yerleri sil. Yok yeni gelin mandırayı sil süpür. Boşuna mı hizmetçilik etti bu kız sana? Allah Allah. O düğün olacak diyorsam olacak.
Olmayacak diyorsam olmayacak. Bacak kadar boyunla benden önce düğün edemezsin.
Bir dakika ya. O nasıl laf ya Yıldız?
Abi, ablam diyor ki benden önce diyor bir Mollaoğlu'yla kimse evlenemez diyor.
Ne?
Öyle demedim abi. Yalan söylüyor bu yer elması. Ben benden önce düğün edemezsin dedim.
Bir dakika sus. Yıldız yaşından başından da mı utanmıyorsun? Bu yaştan sonra düğün mü edeceksin?
Ama ne varmış canım benim görümcem yaşında? Ecuk yıllanmış o kadar.
Ecuk mu? Ecuk eşittir 20 yıl.
İyi iyi. Eğlenceniz bittiyse haydi ben diyeceğimi dedim. Yürüyün gidin evimden.
Gitmiyorsun. Abim seni almadı ortada kaldın diye ben de ortada kalayım istiyorsun değil mi?
Höst höst! Dilin en çok ayarı olsun yeni gelin.
Ana kızın bir suçu yok. Bir dakika ya.
O!
Lan ne biçim konuşuyor ablanla bu kız?
Kamer haklı. 20 yılın günahını bizden mi çıkaracaksınız şimdi? Ya 20 yıl olmuş ya 20 yıl. Adamlar uzaya robot yapıp gönderdi. Biz hala Kuzey Bey'in peşinden ağlanıyoruz. Yeter be. Devir artık senin devrin değil Yıldız Hanım. Devir bizim devrimiz.
Bak istersen zorlama daha fazla. Uzaya giden ilk ordu olarak tarihe geçeceğim bak.
İntikamını soğutmadan yiyecektin abla. Şimdi Kuzey'den intikam almaya kalkarsan acısı sade Kamer'le benden çıkar.
Tamam ya bak çaylar soğuttunuz. Hadi için çaylarınızı ya. Benim çay orada kaldı ya.
Ya bunu da acı yapmışsın.
Zıkkım iç. Ula ben size demedim mi siz bir daha benim oltama takılmayacaksınız diye he? Söyleyin ben şimdi ne edeyim size?
Kuzum bir de sorayım mı? Davaya atacaksın, pişirip bir güzel yiyeceksin.
Ya anne ne işin var senin burada? Hayırdır? Bak yine düğün için geldiysen boşuna uğraşmayasın ha. Deyin bakayım ba. Bir daha takılacak mısınız oltaya? Bak bir daha oltaya takılırsanız kendinizi kızgın tavada bulursunuz, anladınız mı? Haydi. Kıpraşmayın. He.
Kuzum, niye atayım balıkları?
Ne atmadım, bir şans daha verdim.
Oy benim göğünü merhametli gınalı kuzum. Keşke kendine de böyle merhametli olsan.
Senin dilinin altında bir şey var ama hayırdır?
Sen bu düğüne neden bu kadar karşı çıktığını anlayayım ben. Hak da vereyim sana. Sen adetmiş, töreymiş, sıraymış, döl dördü.
Ya neymiş?
Sen Kuzey'e hıncından böyle yapayım. Onu hala seveyim. Kuzum. Gınalı kuzum. Madem ki sönmeyin 20 yıldır için ateşi, git karşısına konuş, söyle ona.
Benim aşkımı duymayan mı var anne? Ha bu dağlar taşlar bile biliyor benim aşkımı. Ama ona söylesem ne olur? Adam zaten başkasını seviyor.
Kuzum uydurma, kimi seviymiş?
Karısını, çocukların anasını. Kendi kulaklarımla duydum.
Tabii. Ondan işi bittiği halde buralardan gitmeyi der mi? Tabii. O yüzden burnunun dibinden ayrılmıyor.
Onun da sebebi var.
Neymiş sebebi?
Babasıyla barışmak için kalıyor. Babasının istediği gemiyi yapınca gidecek buralardan.
O zaman dua et de o gemi hiç bitmez.
O ne demek?
Diyeyim ki madem gemi bitince gidecek deyin, dua et deyin. O gemi deyin hiç bitmez.
Şimdi ikinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar.
Al bunu da al. İyice kurulan.
Bugünkü aklımla severim
Sağ ol.
Ben şimdi sana bir de çay koyarım.
şimdi.
İçince için ısınır.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
Vallahi nasıl makbule geçer be arkadaşım.
Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar.
Hadi eyvallah.
Bugünkü aklımla severim şimdi.
Yıldız, gitmene izin vermem. Çünkü ben sana...
Yeter ula! Ben sağ, ben sağ. Ne halin varsa gör.
Anlasana be kadın.
Şiirler, şarkılar söyleyerek, mehtabı birlikte seyrederek, benimle bir rüya kuruver şimdi.
Gitmeni istemiyorum. Ben sana...
Ah, İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver
Onlara ağır gelir sana, ver ben taşıyayım.
Aa yok, hayatta bırakmam.
şimdi.
Arkadaşlar bugün için değil midir arkadaşım?
Seni gül gibi öpe
Ver arkadaşım, ver.
Haydi.
koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar.
Ağzınızı ayırıp bizi izleyeceğinize işinize bakın haydi. Sen çekile.
Bugünkü aklımla severim şimdi.
Sen de bostan korkulu gibi dikileceğine bağır da müşteri gelsin.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
Ha. Gel.
Gel benim yarim oluver şimdi.
Yıldız'ın köftesine gel. Al Pacino buradan aldı, 5 milyon borcu kaldı, gel.
Seni gül gibi öpe koklaya,
Arkadaşım, mangal erkek işidir, erkek. Elin hamuruyla karışma şu işlere.
Ula benim elim hamurlu değil, maşalidir maşali.
gözümden dilimden sakınır saklar.
Ben de maşayı aha böyle kullanırım.
Burnum yanıyor.
Bugünkü
Ne?
Burnum yanıyor.
aklımla
Aa!
Bir daha söyle.
Burnum
severim
Bir daha.
yanıyor. Burnum yanıyor.
şimdi.
Yıldız. Ne oluyor be?
Nasıl şarkı ama? Güzel fan oldun mu bari rüyalarına?
Ha, sen mi taktın bunu kulağıma?
Evet. Babama birazcık da olsa yardımcı olmak istedim.
Ne konuda yardım canım?
Baba kız baş başa yürüyüş yapalım mı?
Şimdi.
Evet. Hem biraz böyle temiz hava alırız, biraz böyle sohbet, muhabbet falan.
Allah Allah. E hadi.
Boom blaze the mic, I'm precise when I'm writing. Exciting, no more love, too much fighting. Gather round tight, ignite the light circle, and take a few puffs of the purple. One more step and you might start sleeping. Beefing with the kid, you might find.
Siz daha çok baş başa sohbet edersiniz. Abla! Abla kalksana. Üf, ne oldu? Bir şey olmadı. Hadi kalk da senle abla kardeş bir sohbet edelim.
Uyuyacağım Gökçe ya. Uyuyacağım.
Ya abla konuşmamız lazım ne olur. Hem bak dün senin sevdiğin filtre kahveden aldım. Demleyeyim mi? Hadi kalk bakayım. Yapıyorum hemen.